Hükümetin belirlediği emeklilik yaşına Liberal Demokrat Parti Genel Başkanı Besim Tibuk da tepki gösterdi.
altmış iki yaşında emeklilik insan hürriyetini kısıtlayıcı bir faktördür. İnsanların çalışıp çalışmamaları, ne zaman emekli olacakları da kendilerinin tayin etmesi lazım. Bir başkasının değil.
Evet sevgili seyirciler, Liberal Demokrat Parti Genel Başkanı Besim Tibuk şu anda İstanbul stüdyomuzda. Sayın Tibuk, e, biz bu sosyal güvenlik reformuyla ilgili görüşlerinizi içeren kısmı haberimizde bilinçli olarak vermedik. Yalnız hükümetin evet. bu konuya olan yaklaşımıyla ilgili görüşlerinizi haberlerimizde değerlendirdik. Çok radikal önerileriniz, tedbirleriniz var. Muhtemelen izleyicilerimiz de merak ediyordur. <laughs> Neler düşünüyorsunuz bu sosyal güvenlik reformuyla ilgili?
Zahit Bey, bu yeni değil. Partimiz kurulduğundan beri sosyal güvenlik sorununun nasıl çözüleceğini söylüyoruz. Bu da şudur. Nedir sosyal güvenlik? Ben çalışıyorum. Paramın bir kısmını S S K veya emekli sandığına her ay veriyorum. Niye? Bir hastalık için bana baksın diye, bir de emekliliğimi ödesin diye. Yani hiçbir şey bedava değil bu. Parayla oluyor bu iş. Ve ben diyorum ki bu devlet hastane işletemez. Beceriksizdir. Ben de diyorum ki bu devlet para da işletemez. Benim verdiğim emekli kesintileri komik durumlara düşer. Nedir çözüm? Bırak özel şirketler yapsın bunu, devlet denetleyicisi olsun. Gayet açık. Gayet açık. Bugün bakınız, İstanbul'da devlet hastaneleri var. Yüzde yirmi kapasiteyle çalışıyorlar. Ve ameliyat için altı ay sonrasına gün veriyor. Hasta bol, doktor bol, hastane yüzde yirmi kapasiteyle çalışıyor. Şimdi diyelim ki altmış iki yaşında emekli olduk. altmış iki yaşında emekli olduktan sonra bu devlet emeklilere iyi bir maaş vereceğini nasıl garanti ediyor? Siz söyleyin bana. Çünkü bu devlet o parayı nasıl kullanacak? Bu nedir biliyor musunuz? Bütün dünyada bu önemli sorundur. Türkiye'de değil. Avrupa'nın da en büyük sorunu sosyal güvenliktir. Biz erken çözersek Avrupa'yı geçeriz. Bakın bunu bu kadar açık söylüyorum. Nasıl çözeceksiniz? Hastalıkla emekliliği ayıracaksın. Hastalık emeklilik ayrı. Hastalık için sağlık sigorta şirketleri olacak, hastaneleri olacak. Şimdi olanlar var ya, bunlar büyüyecek, dev gibi olacaklar. Ve siz isterseniz priminizi hangi sigorta şirketi ise oraya yatıracaksınız. O firmanın o hastalık hastanesinden, doktorundan, hizmetinden memnun değilseniz bir dilekçe vereceksiniz, başka firmaya yatıracaksınız.
Evet. Evet.
Ama bu arada halkımız, evet, bir de ne var biliyor musunuz?
Yani bu iş özelleştirilmelidir diyorsunuz. Devlet.
Buna karşı çıkanlara bir önerim daha var. Sosyal sigortaları, emekli sandığını kapatmıyorum.
Gitsin, isteyenler oraya yatırsın. Bakın bu kadar şey söylüyorum. Diyorum ki halkımıza, ya bu, bu kardeşim, bu e, nedir? E, köleliktir. Ben kazanıyorum paramı, maaşımın yüzde otuz beşini hiç semtine uğramasam bile Sosyal Sigortalar Hastanesi'nin her ay el koyuyorlar. Türk halkına bunu yapıyorlar. Ben diyorum ki bu insanlar bu paraları istediği firmaya yatırsınlar. Oradan iyi hizmet görsünler, adam yerine konulsunlar.
Anladım. Muhtemelen izleyicilerimiz de anlamıştır.
Bir de şeye getireyim, bir de emekliliğe gelelim.
Sayın Tibuk, kısaca ama lütfen.
Efendim, kısaca emekliliği de anlatayım.
Kısaca vaktimizi açtık.
Bunlar Zahit Bey çok önemli konulardır. Anlatmak lazım. Emeklilikte de ne diyoruz biliyor musunuz? Herkes aynı fonlar gibi, A tipi, B tipi, borsa fonları gibi emeklilik fonları olacak, özel. Buraya emekli fonu yatıracaksınız. Ne zaman emekli olacağınız size kalmış. Erken emekli olursanız çok az maaş alırsınız. Hatta altmış iki değil altmış beş yaşında emekli olursunuz. altmış beş yaşından sonra krallar gibi yaşarsınız. O sizin bileceğiniz bir iş. Ama parayı özel şirketler kullanacak, devlet garantör olacak. Takas bank gibi. Yani sizin paranız fiilen o firmanın eline geçmeyecek. Devletin ortak bir finans kuruluşunda duracak ama bu parayla tahvil mi alınacak, hisse senedi mi, bina mı, bunu o firma yapacak.
Peki.
Üç ayda bir size, herkese ayrı ayrı hesap ekspresi yollayacak. Diyecek ki senin paran şu oldu, şu kadar gelir getirdi ve gelen gelirin de yüzde birini ücret olarak alacak.
Evet. Anladım. Evet.
Şimdi bazı dinleyenler bunu afaki zanneder. Bunu Şili uyguladı. bin dokuz yüz seksende Şili ekonomisi sosyal güvenlikten dolayı battı. Bakın bütün sosyal güvenlik açığı Şili'nin bütün bütçesini götürdü. Adamlar dediler ki deniz bitti.
Anladım. Sayın Tibuk, yani şunu söylüyorsunuz.
Çok başarılı uyguladılar.
Şu anda yeni hükümetin sosyal güvenlik reformu olarak sunduğu yasa tasarısı Türkiye'nin sosyal güvenlikle ilgili problemlerini çözmez, bilakis daha da artırır. Onun için özelleştirilme yapılması gerekir diyorsunuz.
Kesin, kesin, kesin.
Değil mi efendim?
Ve, ve şunu da net olarak söylüyorum güzel kardeşim.
Bir cümleyle lütfen.
Diyorum ki özelleştirmeyi istemiyor musunuz? Hodri meydan, işte S S K, işte emekli sandığı, işte özel şirketler. Halkı rahat bırakın kardeşim. Aynı bu özel televizyonlar gibi halkın elinde zapping var.
Peki.
İstediği kanalı açıp seyrediyor mu? T R T hem devletin kanalı, bak şu elektrikten yüzde üç buçuk ödüyoruz. Bandrol ücreti ödüyoruz. Özel şirketler bırakın buradan para pay almayı, üste vergi ödüyor devlete. Buna rağmen ne oluyor? Diyoruz ki peki kardeşim ne yapalım? Gerçi biz iktidara gelirsek T R T'yi hemen satacağız, o ayrı mesele. Ama örnek olarak söylüyorum, S S K'yı emekli sandığını çok seviyorsa, bir dakika onu söyleyeyim, çok seviliyorsa dursun kardeşim.
Peki. Tamam.
Bir şey demiyorum.
Dursun, isteyen de orayla e, sosyal güvenlik problemini halletsin diyorsunuz.
Ama isteyen oraya gitsin. Eğer devletin hizmetini, devletin hastanelerini, devletin doktorlarını Devlet anlayışını, onun hizmetini sevenler varsa parayı oraya yatırsınlar. Ama şunu söylüyorum.
Peki. Çok teşekkür ediyorum Sayın Tibuk.
Özel şirketlere, özel sigorta şirketlerini çağırın. Bugün S S K'nın aldığı primin yarısını verin. Daha iyi hizmeti ben garanti ediyorum. Bakın ben size garanti ederim, çok daha iyi hizmet alırsınız.
Peki. Çok Sayın Tibuk, sözünüzü kesmek durumundayım.
Ve ekonomi de kalkınır. Çok teşekkür ederim. Bu konu için Zahit Bey, bu çok az bir süre.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Bunu lütfen işleyin.
Doğru.
Bakın size söyleyeyim, bütün dünya bunu tartışıyor.
Tamam efendim.
Avrupa bunu tartışıyor. Akıllı olan gelir geçer, ilerler. Biz bu kafayla gidersek e, gerileriz, onu söylüyorum.
Peki.
Teşekkür ediyorum.
Efendim çok teşekkür ediyorum katkılarınızdan dolayı. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Recep hürmetler.
Sağ olun. Sevgili seyirciler, Doğru Yol Partisi'nde sular bir türlü durulmuyor. Seçim